Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalına hoş geldiniz. Artık oldukça ileri seviye kimya biliyor gibi hissediyor olabilirsiniz. Çünkü orbital açılımını biliyorsunuz, gruplar, periyotlar bulmayı biliyorsunuz. Şimdi periyodik özelliklere geldik. Buraya gelmeden önce, başlamadan önce bu videodan neler öğreneceksiniz onlardan bahsetmek istiyorum. Aynı periyotta bulunan iki farklı atomun çaplarını karşılaştırmayı öğreneceksiniz. Aynı grupta bulunanların çaplarını karşılaştırmayı öğreneceksiniz. İyonlarda anyon, katyon, anyon ve katyonların çapları nasıl karşılaştırılır, kendi aralarında ya da karışık şekilde bunu öğreneceksiniz. Bir de izoelektronik atomlarda çap nasıl karşılaştırılır, bütün bu bilgilere sahip olacaksınız. Evet, bu kadar bilgiye geçmeden önce abone değilseniz lütfen abone olun. Ben de size destek olmak için video atmaya devam edeyim diyerek başlayalım. Şimdi bir görsel var önümüzde. Bu sizin kitabınızdaki görselin aynısı. Burada ne görüyoruz? Burada önce dikey olarak bakalım. Yani şu şekilde bir bakalım. Aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru indikçe atom çapı büyüyor. Biz bunu katman olarak gösterdiğimiz zaman şu şekilde gösteriyorduk hatırlarsanız. Şöyle. Bakın her satırda yeni bir katman ekleniyor. Dolayısıyla çapın büyüdüğünü görüyorsunuz. Peki çap nedir? Bu matematikteki santimetrelerle ya da metrelerle ölçtüğümüz çaptan ayrı olarak, çünkü orbital kavramında biz elektronlardan bahsediyoruz artık. Atomun büyüklüğünü ifade eden bir kavram olarak bunu düşünelim. Yani atomun hacmi, atomun çapı, atomun çapı yerine atom hacmi kelimesini de kullanabilirsiniz. Yarı çapta kullanabilirsiniz. Çünkü biz karşılaştırma ürünü olarak kullanıyoruz bunu. Yani ikisini karşılaştırdığım zaman lityumun çapıyla berilyumun çapını karşılaştırdığımda lityum büyükse hacmi de büyük, yarıçapı da büyüktür. Dolayısıyla bir büyüklük terimi olarak bunu görebilirsiniz. Şimdi yukarıdan aşağıya arttığını gördük. Peki soldan sağa bakalım şöyle. Gördüğünüz gibi gittikçe küçüldüğünü görüyoruz. Peki başka neler görüyoruz burada? Proton sayılarına bakalım. Gruplarda proton sayısı arttıkça çapın arttığını görüyorsunuz. Şu altlarında proton sayısı. Soldan sağa doğru giderken yine proton sayısı artıyor. 5, 6, işte 8, 9 vesaire gibi. Soldan sağa proton sayısı arttıkça çap küçülüyor. Şimdi bu bilgiler bizi nereye götürecek ona bakalım. Eğer ben iki atomun çapını karşılaştırırsam, önce periyoda bakacağım.
Periyodu büyükse çap büyüktür. Şimdi berilyuma bakalım. Berilyum 4. 1s2, 2s2. Bunun hemen grubunu, periyodunu bulalım. İkinci periyot 2A grubunda. Peki buna bakıyorum. Magnezyum 12, 1s2, 2s2, 2p6, 10 oldu. 3s2. Peki grubunu nasıl buluyorduk? En yüksek enerji seviyesine baktım. Üçüncü periyot. Onun bulunduğu orbitalin üstünü eğer birden fazlaysa toplayacağım ama burada bir tane var. 2, 2A grubu. A ya da B olduğuna nasıl karar veriyorduk? S, buradaki S'ler P'lerle bitiyorsa A, D, F ile bitiyorsa B grubu denir diyorduk. Şimdi ben bununla ilgili grup ve periyot bulma ile ilgili bir videoyu buraya koyacağım. Bunu izleyerek bilmeyenler tekrar edebilir. Şimdi bunları biliyor kabul ediyor çünkü devam edeceğim. Şimdi önce periyoda bakacağım diyor. Periyodu büyük olan kim? Magnezyum. O zaman magnezyumun çapı büyüktür berilyum diyebilirsiniz. Yani önce periyoda baktık. Periyot büyükse zaten otomatik olarak büyük oluyor. Sorun yok. Peki periyotlar eşitse ne yapacağım? Periyotlar eşitse proton sayısı büyük olanın çapı küçük. Bakın lityumun proton sayısı 3, florun proton sayısı 9. Gittikçe küçüldüğünü şöyle görebiliyorsunuz. Dolayısıyla şimdi ben buraya baktığım zaman aynı grup ve periyottaysa eğer bunlar, sodyum bunu açtığım zaman 3. periyot 1A, alüminyum açtığımda 3. periyot 3A, klor 3. periyot 7A grubunda olacaktır. Şimdi periyotların eşit olduğunu bulduğum zaman ne yapacağım? Gruplara bakacağım. Grup numarası büyük olanın çapı küçüktür diyebilirsiniz. Veya proton sayısı büyük olanın çapı küçüktür diyebiliriz. O zaman sodyumun çapı büyüktür alüminyumdan, o da büyüktür klordan diyebiliyoruz. Sodyum, alüminyum 13, klor 17 diye yazayım. Şimdi bu ikisini birleştirdiğimde hangi sonuca ulaştım? Şöyle bir periyodik tablomuz olsun. Bu periyodik tabloda yukarıdan aşağıya doğru çaptan bahsediyorum. Çap büyüyor veya artar diyelim. Artar. Soldan sağa doğru çap küçülür.
Ya da azalır. Bunu şöyle bir kardan adamla gösteriyoruz. Kardan adam şöyle dik duruyor. Yukarıdan aşağıya doğru ne oluyor? Çapın arttığını anlatıyor. Şu da onun burnu. Şu burunun ucu, bakın şuradaki çapla şuradaki çapı karşılaştırdığınızda soldan sağa çap küçülüyor. Bu kardan adam figürü sizin aklınıza kalmasını sağlayacak diye düşünüyorum. Şimdi bundan hangi sonuca ulaşırız? Tekrar aynı cümleye gelelim. Aynı periyotta grup numarası büyük olanın çapı küçüktür. Grup numarası kimin büyük? Klorun. Çapı en küçük olan klor. Ya da aynı periyotta soldan sağa doğru ilerledikçe, yani şurada X burada olsun, Y burada, soldan sağa doğru ilerledikçe yarıçap küçülür diyerek çap karşılaşmasını tamamlamış olalım. Peki bize bu şekilde verdiğinde ne yapacağız? Tabii ki ilk yapacağımız şey, şunun rengini değiştirmek istiyorum. Artık sıkılmış olabilirsiniz aynı renkten. Şimdi 16'yı grubunu, periyodunu bulacağım. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P4. Üstlerin toplamı 16 olduğu için burada durdum. En yüksek katmanda 2 tane var. O zaman 3. periyot 6A diyorduk. Gelelim flora. 1S2, 2S2, 2P5 ile bitti. Üstlerin toplamı 9. O yüzden yani şu 9 sayısına şunları toplayarak ulaşıyorum. Demek ki en yüksek katmanda birden fazla orbital var. O zaman ikinci periyot şunları topluyorsunuz. 7A grubu. Magnezyuma gelelim. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2. Bu da bu şekilde bittiğine göre 3. periyot 2A. Klor kaldı. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P5. Arkadaşlar çok örnekli çözmeye çalıştım. Yani bir soru çözüm videosu gibi de bir taraftan. Bunu izledikten sonra bir sorununuz kalacağını düşünmüyorum. Burada en yüksek katman 3. 3. periyot. Üstlerin toplamı 7. 7A grubu. Şimdi bakıyorum. Önce periyoda bakılır. 3. periyottan var bir tane. Bir tane var. Bir tane burada var. 3 tane var. O zaman şu ikinci periyot olan en küçük. O belli oldu artık. Peki 3. periyot. Aynı periyotta ne yapıyordum? Proton sayısı büyük olan en küçüktür. O zaman aynı periyotta protonu en büyük olan, en küçük kim? 12. Dolayısıyla magnezyum büyüktür. Kimden? Kükürtten.
Magnezyum 12, kükürt 16. O da büyüktür klor 17'den. Onlar da büyüktür flor 9'dan diyebilirsiniz. Umarım anladınız. Yani burada şöyle de düşünebilirsiniz. Grup numara, periyotlar eşitse grup numarası en küçük olan başa en yakın değil mi? Şöyle bakın. Şurası 1A, 2A buradan başlıyordu. Hani kardan adamın burnu. Şöyle. 2A burada, 7A buralarda. Dolayısıyla soldan sağa küçülür demiştik. Onunla da tamamlamış oluyoruz. Evet. Şimdi yeni bir soru var. Buradan ne gibi sorular karşımıza çıkacak? Bir de onlardan örnek verelim. X, Y, Z'nin çaplarını karşılaştırınız diyor. X'in çekirdek yükü 19. Bakalım nasıl bir şey bu? Hangi grupta, hangi periyotta? 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S1, 19. O zaman bunu 4. periyot 1A grubu diyebiliriz. Y'ye bakalım. Y 3. periyotta alkali metal. Yani 3. periyot alkali metal 1A grubu demek. O zaman onunkini hemen bulduk. Z'ye bakalım. Elektron dizilişi 3S2 ile bitiyormuş. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2. Üstleri topladım 12'ymiş. Yani bunun sorsa söyleyebilirsiniz. 3S2. 3. periyot 2A. Sonra ne diyor? Bunların çaplarını karşılaştıracağız. X büyük, Y büyük, Z diyoruz. Evet, kapı zili çaldığı halde devam ediyoruz. İyonlarda çap dedik. Burada bir soru soruyor bize. Bu MEB kitabında bol miktarda böyle sorular görüyorsunuz. Nötr bir atomdan katyon oluşumu sırasında atom yarıçapında nasıl bir değişim olmaktadır? Şimdi katyon oluşumu dediği zaman ne yapıyor? Elektron veriyor dışarıya. Bakalım nasıl bir değişiklik oluyor? Görsel bize zaten söylüyor. Çapta bir küçülme söz konusu. Burada da bakıyorum. 2 tane elektron vermiş magnezyum, çap küçülmüş. Peki bunu elektronla ilişkilendirerek açıklayınız demiş. Şimdi nötr atomda neler var? Önce ona bakıyorum. Nötr atomda berilyum için konuşursak 4 proton 4 elektron var. Peki katyonda, yani berilyumun katyonu halinde proton sayısı yine 4. Ama elektron sayısı artık 2.
Çünkü ne biliyorum? Şurada 2 artı dediğiniz zaman 2 tane verirsiniz nötraldeki elektron sayınızdan. Yani elektron sayınız 2 olur. Buradan ne görüyorum? Elektron başına düşen çekim kuvveti artmış. Yani proton bölü elektron oranı burada 4'e 4 yani 1 iken proton bölü elektron oranı 4'e 2 yani 2. Bunları hesaplamanız gerekmiyor ama proton başına düşen miktarı görebilirsiniz. Yani matematiksel olarak da gösteriyorum ama zaten bunu fark edebiliriz. O zaman bu şu demektir. Şu son katmanda bulunan elektronu kendine doğru bu protonlar çok daha fazla çekebiliyor demektir. O zaman ne olacak? Çap küçülecek. Yani sonuç berilyum atomu büyüktür berilyum artı 2 katyonundan. Aynı şeye magnezyumla bakalım. Magnezyumun proton sayısı 12. Nötralde elektron sayısı da 12. Şimdi şurası nötralde. Peki iyon haline bakalım. Proton 12, elektron sayısı artık 10 olmuş. İki tanesini vermiş çünkü. Böyle olduğunda elektron başına düşen çekim kuvveti artar. O zaman magnezyum büyüktür magnezyum 2 artıdan diyebiliyoruz. Peki izoelektronik katyonlar arasında iyon yükü büyük olanın yarıçapı küçüktür. İyon yükü büyük olanın zaten proton sayısı büyük oluyor. Çünkü elektron sayıları aynı iken katyonlardan proton sayısı daha fazla olan elektronları daha güçlü çekecek. Yani kendine yaklaştıracak, çapı küçültecek. Elektron başına düşen çekim kuvveti artar demiş. Şimdi bunlara bakalım. Bunları açmadan da yapabiliriz arkadaşlar. Nasıl yaparız? Şöyle. Bunun proton sayısı kaç? 11. Hemen elektron sayısına bakıyorum. 10. Bir tane verince 10 elektronu kalmış. Buna bakalım. Magnezyumun proton sayısı 12. Elektron sayısı 10. Alüminyuma geldik. Proton sayısı 13. 3 tane verince elektron sayısı 10. Şimdi bu durumda proton bölü elektron oranı gibi düşünebilirsiniz. En büyük olan hangisi? Sodyum tabii ki. Ya da şöyle düşünebilirsiniz. Şunları, yani protonları siz mıknatıs gibi düşünün. Her birinde mıknatıslar var ve 10 tane elektronu çekiyorlar. Birinde 13 mıknatıs var. Daha çok kendine yaklaştıracağı için, yani şu katmandaki elektronları daha çok kendine yaklaştırdığında şu çapı küçültüyor. Şurası proton. Dolayısıyla magnezyum önce sodyum diyeceğim. Büyüktür magnezyumdan, o da büyüktür alüminyum 3 artıdan diyeceğim. Umarım anlamışsınızdır. Yani yükler ne kadar artıyorsa o kadar küçülüyor çap. Nötr bir atomdan anyon oluşumu sırasında atom yarıçapında nasıl bir değişim olmaktadır? Şimdi anyonda neler oluyor ona bakalım. Yine bu değişimi proton ve elektronla ilişkilendirerek açıklayınız demiş. Peki açıklayalım o zaman. Şuraya baktığımda ne tür bir değişiklik oluyor görüyoruz. Elektron alınca çap büyüyor. 72'den 136'ya çıkmış. Klor elektron almış, çapı büyümüş. Yani şey diyoruz, yedikçe şişmanlar gibi düşünün. Flora baktım. Florda nötr halde kaç tane proton var? 9. Elektronu da 9. Peki iyon halinde ya da anyon olarak da yazabiliriz. Anyon halinde durum nasıl? Proton sayısı 9 değişmez. Elektron sayısı 10. Yani önceden 9 mıknatıs 9 elektronu çekerken, yani proton bölü elektron oranı 9'a 9 yani 1 iken şimdi proton bölü elektron oranını düşünün. 9'a 10 yani 0,9. Ne oldu? Daha zayıf çekiyor artık. Elektron başına düşen çekim kuvveti azaldı. Azaldığı için son katmanı kendine yaklaştıramayacak. Hatta o katman uzaklaşacak. Son katmanındaki elektronlar uzaklaşacak kendinden. O zaman ne derim? Flor eksi büyüktür flordan. Peki izoelektronik anyonlar arasında iyon yükü küçük olanın veya proton sayısı küçük olanın yarıçapı büyüktür. Çünkü elektron sayıları aynı iken anyonlardan proton sayısı daha fazla olanın elektronlarını daha güçlü çektiğini biliyoruz. Şimdi şu örneğe geçmeden bir şey yapmak istiyorum size. Şöyle bir şey gösterebilirim. Aynı X atomu olsun. X artı 2 küçüktür X artı 1'den, küçüktür X'ten, küçüktür X eksi 1'den, küçüktür X eksi 2'den. Yani elektron aldıkça aldıkça çap artar. Bu tarafta elektron verdikçe verdikçe azalır.
Bu izoelektronikler için geçerli. Ne demek izoelektronik? Elektron sayılarının aynı olduğu durumlar. Şimdi bu anyonda bakalım durum nasıl? Proton sayısı 15. Elektron sayısı kaç? 3 tane almış, 18 olmuş. 18. Kükürde bakalım. Proton sayısı 16. 2 tane almış, elektron sayısı 18 olmuş. Klor için proton sayısı 17, elektron bir tane almış, 18 olmuş. Şimdi ne görüyoruz? Ne demiştim? Şu protonlar mıknatısmış gibi düşüneceğiz. 15 mıknatıs 18 elektronu mu daha çok çekebilir? 17 mıknatıs 18 elektronu mu daha çok çekebilir? Böyle düşünürseniz daha kolay algılayacaksınız. O zaman daha çok çeken son katmanı kendine daha çok yaklaştırır. Daha çok yaklaştırması ne demekti? Çapın küçülmesi anlamına geliyordu. Peki bir soru daha. Son terimi verilen atomların çaplarını karşılaştırınız demiş. Ama bu son terimler çok tehlikelidir. O zaman açacağız bunları. Buna X diyelim. 1S2, 2S2, 2P2. Yani burası ikinci periyot 4A'ymış. Diğerine bakıyorum. Buna Y diyelim. 1S2, 2S2, 2P6, 3S1 ile bitmiş. Peki burada üçüncü katman yani üçüncü periyot 1A grubu dedik. Z diyelim diğerine de. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P5 ile bitmiş. Peki buraya baktığımda son katmanda 2 tane var. O zaman ikisinin üstlerini topluyorum. Üçüncü periyot 7A diyorum. Şimdi neyi biliyordum? Eğer nötr atomlar verildiyse önce periyoda bakılır. Periyotlar aynı. O zaman grup numarası küçük olan ya da proton sayısı büyük olan küçüktür ya da grup numarası büyük olan küçüktür diyebiliriz. Burada protonları da tabii bulabiliriz. Burası 4. Bunun protonu, buradaki proton 11, bu alttaki proton 17. Dolayısıyla isterseniz onları karşılaştırın, İsterseniz grupları. Ben şimdi gruptan yapmak istiyorum. 1A mı büyük, 7A mı? Tabii ki 1A. Kardan adamı düşünürseniz periyodik tablonun başında değil mi? Şu tarafa doğru. Şurada 1A var. Bu tarafta 7A var. 7A'ya doğru küçülüyor burun ucunu.
O zaman ne diyorum? Y büyüktür Z. O da büyüktür. Eğer periyotlar farklıysa zaten sayısı büyük olan periyot daha büyük diyorduk. O da büyüktür X diyerek bu videonun da sonuna geliyoruz. Evet sevgili gençler, umarım size faydalı oluyorumdur. Yazdığınız yorumlar beni motive ediyor. Lütfen motivasyonumun devam etmesini sağlayın. Ben de sürekli sizin için video koymaya devam edeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.